Rıza'nın avukatı mı olacaksın?
Hı hı.
Böyle bir karar için erken değil mi?
Evet erken. Ama şimdiden bilmeniz lazım diye düşündüm.
Sen düşüklerden birini mi savunacaksın?
Düşük mü? Baba, düşük dediğin kişi senin çocukluk arkadaşın baba. Yıllarca komşuluk ettik. Annem Nezahat ablayla arkadaşlık etti. Işık kardeşimin en iyi dostu. Şimdi nasıl olur da o ailenin halini bu kadar görmezden geliriz? Elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız?
Canım yardım edeceksen et de avukatlığını yapmak niye?
Ailesine ancak bu şekilde yardım edebilirim anne. Rıza amcanın evine dönmesini sağlayarak.
Bu kabul edilemez.
Neden edilemez? Rıza amcayı zaten bir avukat savunmayacak mı?
Ama sen değil. Neyle suçlandıklarının farkında değil misin? Tarih boyunca bütün diktatörlerin başına gelen onların da başına gelecek. Sen beni dinlemiyorsun. Benden ders almıyorsan bari tarihten dersini al.
Onlar demokratik bir yolla gitmeliydiler baba. Askeri bir darbeyle değil. Seçimle. Evet, tarihten dersimizi almalıyız. Bu hepimiz için lazım. Ama alacağımız ders ne? Bu çok mühim. Görüyorum ki çok ciddi bir mevzuda çok farklı düşünüyoruz baba. O kadar ciddi ki bir süre evden uzak olmam hepimiz için çok iyi olacak. Böyle düşünüyorum.
Ne demek şimdi bu? Nereye gidiyor? Gitmesine izin mi vereceksin?
O bizden zaten izin istemiyor Selma.
Ahmet, çok fevri davranıyorsun, sakin ol biraz. Tamam, Yasemin'i çok seviyorsun, onun için her şeyi yaparsın. Ama seni seven insanları da ihmal edemezsin.
Annen ve baban haklı. Bence çok fazla hissi bakıyorsun meseleye.
Onların halini görmedin hala. Böyle uzaktan hakem kesmek çok kolay.
Aşk olsun. En azından bana haksızlık etme.
Demokrat Parti hükümetinin hatalarını ben de gördüm. Elbette bunun hesabını verecekler. Ama adil bir biçimde yargılanmak bütün vatandaşlar gibi onların da hakkıdır.
Bundan kuşku mu duyuyorsun?
Ben duymuyorum. Avukatlık yapma isteğim de bunun bir parçası zaten. Ama babam niçin Rıza amcayı savunmamı istemiyor bunu anlamıyorum. Bu bir hukukçuya yakışır mı? Hep bizim gibi düşünenleri mi savunmamız lazım?
Tabii ki hayır.
O zaman mesele yok.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.